Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kostümlerimi göstereceğim ama nasıl olduğunu söylemem. İlk kostümümüz bu. Hatta direkt şeyden başlayalım. Ben bir. Evet, şeydeki ilk kostümümüz bu. Zaten şimdi bir tek bu kostümümüz var. Bir de Fatih Pro hesabında ama nasıl olduğunu söylüyorum. Şimdi diğerine geçiyoruz. Evet, ikinci kostümümüz Nita'nın şey kostüm ismi neydi ya? İşte Nita'nın kostümünü unuttum. Şimdi diğer kostümüne geçiyoruz. Colt'un. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Colt'ta da bu kostümümüz var. Şimdi diğer kostüme geçiyorum. Size göstereyim. Bu kostüm. Diğerine geçiyoruz. İşte de arkadaşlar bu kostüm var. Bir de kırmızı ejderha acısı var. Onu geçiyorum. Arkadaşlar Brock'un zaten gördüğünüz mavi Ranger Brock. Bunda da Mike, topçu Mike. Ondan sonra da El Rey Primo'muz var. Böyle. Bir de şey var. Ağaç kakan Barley mi ne? Öyle bir şeydi işte. Onun ismini hatırlayamadım. Bir de Supercell ID'den olduğu için ne diyor? Büyücü Barley var. Poco'da da sıradan Poco var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Rosa'nın kostümü yok. Jackie'nin de kostümü onda yok. Onunki var da ben de. Bir de bu Bibi var. Bibi de kahraman Bibi olarak var. Bir de Sprout tatilde var. Ne haber Sprout tatilde? Onun ismi başka bir şey. Başka karakterim yok, o yüzden kostümde. Ve bay bay.